Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün DefiUsdt sistemini tanıtacağım. E, bu sisteme baktığımda arayüzü gayet hoş geldi. Ve sistemin biraz diğer Ponzi sistemlerinden ayıran küçük bir özelliği var. E, biliyorsunuz Ponzi sistemler ana paranızı direkt alır. Bazı sistemler ana paranızı almaz ama yirmi gün kitler. Bu sistemde şu şekilde bir olay var. Mesela diyelim ki siz bu bu şey bu deneme programı ama size şundan bahsedeceğim mesela. Diyelim ki siz bunu aldınız. Ee, aldıktan sonra nasıl alacağınızı falan da göstereceğim birazdan. Paranızı beş gün kilitliyor. beş gün boyunca bu parayla günlük dört buçuk, yüzde dört buçuk kazanıyorsunuz. Yani kırk beş U S D T kazanıyorsunuz. Ya bu ne demek? on dolar yatırıyorsun. Günlük işte bunun dört buçuğunu alıyorsun. on doların da dört buçuğu sıfır kırk beş ediyor işte hesapta. beş günün sonunda karlarla birlikte, ana paranla birlikte çıkıp ayrılabiliyorsun. E, sistem gayet hoşuma gitti benim. E, bu da deneme. Yani, e, gerçekten olup olmadığını göstermek için. Bu arada benim bir arkadaşım yaptı. E, bu birinci günlük olanı. Ve ana parasıyla birlikte çekti arkadaşlar. Yani o yüzden ben, ben de tanıtma ihtiyacı duydum. Bir göstereyim dedim. Büyük ihtimal ben de yatırım yapabilirim bu sisteme. Şimdi baktığımız zaman şöyle on dolar yatırıyorsun. Burada da sıfır dört veriyor. Bir günün sonunda ana paranla birlikte çekebiliyorsun. E, bu uzuyor böyle, devam ediyor. Fakat bildiğiniz üzere, e, bu sistemlere bu kadar fazla para yatırmak saçmalıktır. Şöyle baktığınız zaman on dolar burada minimum beş günlük, fakat on günlükte elli dolar minimum. elli dolara da günlük üç dolar kazanıyorsunuz. Yani, e, karı biraz düşük ama işte biliyorsunuz karı yüksek olan zaten, e, birkaç günde, birkaç haftada, birkaç hafta demeyeyim abarttım. Evet, birkaç günde gidebiliyor. E, umarım bu sistem uzun dayanır. Kısa kısa şu kısımları da göstereceğim. Sign kısmından günlük işte, e, cash alıyorsunuz. Ben bugün sıfır bir aldım. My Team kısmı sizin takım kısmınız. Takım kısmındaki ödüllere şöyle göstereceğim. yüzde altı, yüzde üç ve yüzde iki olarak geçiyor. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye. E, ondan sonra bakalım. Deposit kısmı arkadaşlar. E, bilmeyenler için hemen bahsedeceğim. Şöyle baktığımız zaman Binance'da çekim kısmına geldikten sonra adres kısmını kopyalıyorsunuz. Bakın bu adres kısmını kopyalıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz. Bu adres kısmını yazıyorsunuz. Network kısmına Tron'un adresini seçiyorsunuz. Amount kısmına, e, miktarı seçiyorsunuz. E, mesela on dolar ya-, atacaksanız on bir dolar atın. Çünkü bir dolar da Binance kesiyor.
E, bu şekilde e, dolar tron ağını seçtikten sonra paranızı gönderin. Birkaç dakika içinde sisteme düşüyor. E, çekim kısmı da zaten çekim kısmını bilmeyen yoktur artık. Fakat şöyle bir göstereyim. Önce bizden şifre istiyor. Buradan şifre koyacaksınız. Sonra kendi e, Binance yatırım adresinizi, yatırım adresinizi ekleyeceksiniz. E, bil, bu sistemleri bildiğiniz için yani yaparsınız, halledersiniz. Bunda bir sıkıntı yok. E, şöyle bir mesela şunu desem fee sıfır U S D T olarak gözüküyor. Ondan sonra bakalım. Uygulaması var. İsteyen A P K olarak yükleyebilir. Activity kısmına bakalım. Activity kısmı da şu şekilde sizlere bonuslardan bahsediyor. Bonuslar biraz fazla yatırım için. Yani e, şahsen ben hiçbirinizin buraya işte bir bin dolar yatıracağını düşünmüyorum. iki yüz üç yüz dolar yatıracağını düşünmüyorum. Burada biraz fazla e, yatırıma bonus koymuşlar. Ya bu da ne demek oluyor? Aslında bu sistemin diğer sistemlerden bir tık daha ileriye gidebileceğini e, düşündürüyor insana. Invest'i yani invest kısmında şöyle. Mesela siz bu programı almak istiyorsunuz. Invest'e basıyorsunuz. E, bakın burada size anlatmış. Bunu çevirin siz de aynı şekilde. Invest kısmına tıklıyorsun. Ne kadar yatıracağını gösteriyor. Bakın total income size ne kadar e, toplamda geri geleceğini söylüyor. Yani mesela ben buraya, ama bu bir günlük. Yani bu deneme programı sanırım bir defaya mahsustur. Ama diyelim ki direkt elli dolar attınız mesela, size elli iki dolar olarak geri yansıtacak. Tabi bunu yapmanızı önermiyorum çünkü e, yani bir gün riske atmak paranızı değmez bence. beş günlüğüne atın. Daha az yatırıp daha az atın yani. Burada biraz şey referans kasıp para kazanabiliyorsunuz sistemden. E, kopyalama şeyiniz share'dan buradan kendi linkinizi paylaşabiliyorsunuz. Live chat burada bu şekilde bir Telegram e, göstermişler. Bu Telegram adresini yazabilirsiniz bir sıkıntınız olursa. Onun dışında şöyle bir göstermek istediğim bir şey kaldı mı? My Team için bakalım. E, yok. E, dediğim gibi bu sisteme yatırım yapılabilir. E, güzel duruyor sistem. E, para çeken dediğim gibi e, bir arkadaşım, yakın bir arkadaşım buradan parasını çekti. E, o yüzden e, ben de yatırırım diye düşünüyorum. Şu üstteki şeye bakalım. Tam bu şekilde işte sistemi kendiniz de inceleyebilirsiniz. E, umarım aklınızda bir soru kalmamıştır. E, alttaki yorumlardan bana ulaşabilirsiniz soru sormak istiyorsanız. Sistemin linki de zaten bu. Aşağıda linkini bulabilirsiniz. E, teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.